Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü videomda Mbappe'yi alıyoruz. Ama 2962 liram var. Şimdi Mbappe'nin 2970. Aradaki o kaç liraysa artık bilmiyorum ama ücretsiz parada 30 lira veriyor video izleyerek. O yüzden ben de video izleyerek 30 lira alıp Mbappe'yi alacağım. Şimdi videoda reklam olmaması için kapatıyorum, geleceğim. Evet. Şimdi 2992 liram var. Ne yapacağız? Tabii ki de Mbappe'yi alıyoruz. Hadi bakalım alalım. 3 2 1 0. Hadi bakalım.
The player is a legend, and now he's wearing the club shirt.
Acaba kim?
His name alone will sell shirts and gain worldwide attention. What a player and what an occasion.
Mbappe.
Here is Mbappe.
Evet, şimdi Mbappe'yi alıp Mbappe burada. Şimdi Haaland'ın şöyle üstüne koyayım Mbappe'yi. Bunu da Bruno Fernandes'i koyayım Haaland'ı. Böyle çok güzel olacak. Niye? Diyeceksin ki şimdi Haaland forvet. Ama ben Haaland'ı denedim arkadaşlar burada. Aşırı iyi orta kesiyor. Çok güzel şeyler yapıyor. Çok güzel yani. O yüzden çok iyi bir oyuncu olduğu için bu olacak. Şimdi Convert 3. Convert 2 değil mi? Neyse tamam. Bunu oynuyoruz şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Oynuyoruz.
Players are quietly confident, and the away team have gone with this lineup.
Evet. Oynayalım bakalım.
Cheer goes up as we start the match.
Mbappe sever. Tabii ki de takım olarak ilk golünü atacağız bak.
Not a very good pass. Mbappe looks comfortable on the ball. An expert tackle.
O.
Good interception.
Bak.
Double Shuka.
Sever oraları Mbappe. Sever oraları.
Great dribbling. And it's in.
Oo, çok iyi gol.
Oh, a thoroughly deserved lead.
Ah be.
They just knew that was coming.
Quaresma. Burayı çok iyi edit hak ederdi bu arada.
Let's see the build-up which led to the goal.
Tamam. Heh.
Oh, and dispossessed there.
Mbappe atmaz mı?
Mbappe looks comfortable. And that is a fantastic goal.
Tabii ki de atar.
A fairy tale start for this player. A debut goal.
Hadi bakalım.
Still great possession.
Evet. Valverde.
Moving it nicely.
Mbappe verdi pası Haaland.
Passed into the box. We got that cross wrong.
Hadi bakalım. Kunde.
This is Haaland.
Abi orada hakeme vurmadı mı? Bana vuruyor.
Mbappe!
Şimdi neden Mbappe'yi istediğimi anladınız mı arkadaşlar?
Well struck. What a goal. 2 goals on his debut. He's looking so comfortable at his new club.
Haaland yapamıyor oralarda. Ya mesafe fark etmemez goller atan bir adam yani.
Oh, that's well played.
Haaland.
This is Haaland.
Bak ortayı görüyor musun?
Wins the header.
Bu adam şimdi ne yapsın? Ortayı görüyor musun?
That was a bad pass.
Odegaard da zaten çok iyi değil. Onun yerine Muhammed Salah almak istiyorum.
Passing the ball really well.
Alırım da bu arada para biriktirip. Hadi bakalım. Tabii buradaki gibi kolay olsa transfer almak.
Oh, well intercepted.
Hani
De Ligt.
son kalan beyin hücresini yatırdık ya olsun.
That's good link-up play.
Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar gene. İkinci yarı.
Second half of this cup game gets underway.
Mbappe. Rice. Rice verdi. Valverde oradan sıyrıldı.
The shot's on.
Gol. Yok, gol değil.
He's almost celebrating, so unlucky.
Gençler hangi oyuncuları transfer edeyim sizce?
What a chance. Goodness me, that was close.
Bu güzel oyuncu da. Şu an pek yaşlandı mı acaba? Yaşlı mı?
There's a goal in the other match, and let's see who scored that opener.
O genç 1998 diye başladı işte.
Well cut out.
Yok yani anlamadım.
Here's Thomas.
İyi
He's waiting to pull the trigger.
Gol.
It's there, it's Shuka.
Bak 57.
That goal is second of the match.
dakikada 4-0 yaptık. Haaland'da yani önceki videolarımda Haaland'la 88.
This player will come on with a new one will take
yerde 1-0 yapabildik sadece.
Wins the ball.
88 dakika 88 1-0 yapabildik.
Oh, confident defending.
Bak Mbappe hızlı, çevik, güzel bir oyuncu.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Ya nazar ediyoruz. Bak.
What a well-timed tackle. Some strong tackles. It looks like it's going to be one of those physical games.
Bunlar ne oluyor bunlara?
Strong tackle.
It's a goal alert.
Evet.
This team are looking On top in this cup game.
Mbappe.
Won the ball.
Acaba çok ölmedi mi? Yok, hiçbir şey değil.
Mbappe. Oh, what a goal! And that's his hat-trick. A dream debut from this talented player.
Hat-trick. Bu arada videomda ilk hat-trick'im oldu bu arada yeni oyuncuyla.
And the manager's making a change here.
Hadi bakalım. Kessler haydan hayran yok hayran yani.
He steps up to steal the ball.
Şimdi bunu ne yapsın? Bu ne yapsın ya? Bunu ne yapsın? Nereye atıyorsun
He attempts a long pass.
sen? Mbappe sen nerede bu? O Mbappe burada, diğeri kim oldu?
They're moving the
Evet. Geliyor. Mbappe'yi de buradan atalım mı dersin?
Mbappe! He saves the long range shot.
Abi ne yapıyorsun? Şöyle yerine Mbappe ile deneyeceğim bunu. Free kick'ten.
Manager.
Evet. Mbappe. Ah.
Good save. It was heading goalwards.
Evet. Evet. Şimdi. Save Sugar.
Times his run back to side.
Oha. Offside. Oha demiyorduk arkadaşlar. Evet. Çok ayıp bir kelime kendisi.
Fantastic performance from this side as they book themselves a place
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Mbappe ile videom buydu. Sıradaki videom ne olsun yorumlara bekliyorum. Herkesi candan seviyorum ve öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.